Merhabalar, BHK'nın 4. bölümüne hoş geldiniz. Kankacığım bir ay ya.
Bira mı?
Bir ay.
Ha bir ay evet. Bir ay dördüncü hafta, dördüncü bölümümüz.
Evet. Bu arada bu senenin de ilk videosu. Herkese iyi seneler.
Evet.
Kankacığım E-Devlet'ten başvurular açılmış.
İyi seneler.
Herkese kişisel roket dağıtılıyor. Tabii.
G20'de ben de yenileyip duruyordum. Tek attılar. 19'dan direktman Y'ye çıktık. 9'unculuğa çıktık abi. 10 sıra birden atladık.
Kankacığım atlarız.
Dünya rekorudur.
Kankacığım bu hafta birazcık kuru bir hafta. Haber yok. Millet eğlenceye vurmuş kendini. Ay Christmas demiş, 25'i demiş, yeni yıl demiş.
Yani.
Herkes içmiş. Bir kişi de film yapalım, bir haber duyuralım, bir şey yapalım. Yok yani.
<laughs> Zaten yılbaşı geldi.
Vallahi sinirlendim Eko. <laughs>
Bu son haftalar yani bir şirketlere falan da boş geçer zaten. Bir şey olmaz. Normal ya bu hafta çok bir işe çıkmamış olması bölüm.
Blue Beetle'ın posteri düştü kankacığım.
Hı.
Ben baktım Blue Beetle'ın filmi mi yapılıyormuş la dedim. <laughs> Benim hiç haberim olmamış oğlum ya.
Ben o filminin çıkacağını duymuştum da ta ne zaman duydum ben de yani sen deyince aklıma geldi. Ana Blue Beetle film yapıyorlar dedim gerçekten de.
Başrol oyuncusunu biliyorum şeyden.
Hı hı.
Cobra Kai'deki ergen başrol gibi bir şey o tarafın. Bu DC'nin geleceği ne olacak? Bir. Bir de DC'de filmi yapılacak adam mı bitti ki Blue Beetle'ın filmine geliyoruz? Yani bu karakter popüler bir karakter mi?
Yo.
Teen Titans, ıvır zıvır öyle şeylerin içerisinde görüyorum bunu.
Hı.
Bir de Injustice'da oyununda vardı. Hiç oturup da bir tane hikayesini okumuşluğum yok.
Ya. Ya zaten şey hani B-lister karakterler diyorlar ya işte Blue Beetle B-lister dahi değildi. Hani zaten DC'nin çok ağır topları var işte Superman'dir, Batman'dir.
Tabi.
Gerçekten onu ben de düşündüm yani. Ne bileyim Aquaman 2'yi falan çekselerdi ya keşke. En azından ne bileyim addan birazcık kurtarırlar. Blue Beetle çünkü yani Batgirl'ü de çektiler, iptal ettiler ya. Ben ilk başta aslında şey Batgirl'ü zaman aha dedim Blue Beetle'ı falan da iptal ederler büyük ihtimalle diye düşünmüştüm.
Evet. Kankacım Titans yapıyorlardı en son dizi. O ne oldu? O iptal oldu mu? Duruyor mu?
Ha Fuck Batman var değil mi Robin'in dediği meşhur.
Evet yani dizide de bir saniyelik bir olay neden trailer'a koymuşlar hiç anlamadım da.
İşte yok o şey karanlığız biz kardeşim edgy'yiz, kenarlıyız biz diyor.
Tamam da dizi değil işte, anladın mı? Fragman öyle. Ben o dizinin ilk sezonunu izledim oğlum.
Yani
<laughs> Hiç alakası daha yok. Evet fuck Batman diyor bir yerde.
ben hiç bakmadım. Ben
Trailer'da ne kadar varsa dizide de o kadar var. Batman'de birazcık gıcık. Küsmüş gitmiş falan yani.
dizinin en güvenlikleri sahnesi orasıysa eğer trailer'a da onu koymuşlar demek ki.
Ki değil. Onu demek istiyorum oğlum. Ufacık bir sahne o.
İyi mi o dizi? Tabii canım yani.
Dizide de yer tutmuyor yani. Hani vasatın üstü kankacığım, vasat. Öyle karanlığız falan filan o modlarda bir dizi hiç değil yani. Evet karanlık. Işık yok ama yani dizide.
Hı.
<laughs> Öyle.
Şimdi yanlış anlamışlar olayı.
En başından beri öyle ya zaten, hani Snyder'ın işleri falan da karanlığız.
Evet.
Neden?
Abi karanlık, ışık yok.
Işıkları kıstık abi. <laughs> Türkiye'ye mesaj veriyorlar. Gereksizse söndürün kardeşim. Kankacığım bir de şey, apayrı bir konu. Apayrı bir konu değil. <laughs> Yine aynı saçmalıklar.
Yani. Yine mi DC?
Yok. D&D Honor Among Thieves. Gördün mü bunu?
Ha evet.
3-4 tane posteri düştü yeni. Ya fragmanı bir daha izledim. Yine Allah belasını versin kardeşim, bu ne ya? Hiçbir şeye benzemeyen bir iş yapmayı nasıl başarıyorlar ya?
Ben D&D'de evren içinde film yapacaklar herhalde de yani rol yapma oyunu, özelliği herkesin kafasına göre gidebilmesi bilmiyorum filme uyacak bir materyal gibime gelmiyor hiçbir zaman benim D&D rol yapma oyunlarının tamamı.
Abi D&D evreninde geçer film yaparsın.
Hani evrende geçireceksin eyvallah da. Yani.
Bu öyle değil. D&D çok yükseldi son yıllarda. Hemen bundan para kazanalım. Çok belli.
Ha tabii zaten şey
2023'ün en gömülecek filmi. The Last Airbender gibi bir şey bu yani. Anladın mı? O seviye bir şey geliyor.
yani büyük ihtimal olacak da yani. Ben mesela şey ısınamadım mesela Fallout'un da dizisi mi çıkıyordu, filmi mi çıkıyordu? Fallout'un da. Orada da ben şey demiştim ama anlamıyorum niye bunlar yapıldığını. Çünkü yani hikayesi falan yok ya.
Ya kankacım şey değil.
Hani evreni kullanıyorlar yalnızca.
Evreni var. Hikaye yazabilir. Bak çok basit bir şey oğlum. Aslında evren yaratamazsın. Star Wars gibi bir şey yaratmak ister. Yaratılmışı var.
O doğru.
Buna iyi hikaye yazalım. Fallout'u alıp bir Mandalorian vari bir hikaye çıkartabilirsin.
Hı.
Ama millet onun peşinde değil oğlum. Onun peşinde olsa zaten iyi iş yapar adam yani. İyi iş yapmanın derdinde değiller.
Ha bak senin de olduğun yerdeyim yani. Benim anlamadığım noktası o sürekli olarak. Adamların derdi iyi iş yapmak değil, adamlar derdi çabuk para kazanmak ya hızlı para elde etmek.
Hı hı.
Hep bu nedenle iş yapıyorlar. Fallout evreninden veya işte şu anki bu D&D evreninden hızlı para kazanacağın bir iş çıkarabilir misin mesela? Benim aklıma kesmiyor çünkü buna para harcayacak insanlar bu işe zamanlarını gençliğine vermiş insanlar.
Hmm. İşte o iş öyle olmuyor. Nasıl oluyor biliyor musun? Ya çok fazla zaten buna benzer iş çıktığı için.
Hı, hı.
D&D'yi bilen adam zaten o filmi gömüyor.
Ha zaten işte ben okuma gitmem.
D&D'yi ismen duyan insanlar ama oynamamış, bilmemiş, açıp da bir kere rulebook okumamış insanlar izliyorlar.
Hı, hı,
Aa, D&D böyle bir şey miymiş diye sonra aklarında gibi bir iş kalıyor. Ondan sonra aa D&D'ye giriyoruz. Aa bayağı iyiymiş lan falan oluyorlar böyle. İşte Cyberpunk'ta da aynı şey oldu.
hı,
Edgerunners çıktı. Aman bu nasıl diziymiş de şeymiş de anime bilmeyen adam, dizi bilmeyen adam, daha önceden hiçbir punk işi izlememiş insanların hepsi bayıldı.
hı.
Girdiler Cyberpunk'a. O çok iyi oyunmuş.
Yani.
Cyberpunk bilen işte bizim gibi ya da işte Cyberpunk evrenin kendisini değil de hani RPG oyunlarını bilen insanlar da Cyberpunk oyununa bakınca şey oluyorlar. Çöp lan bu oluyorsun. Çünkü çöp yani çöp deyince de bu sefer sana laf ediyorlar.
Hı.
Birebir aynı mantık. Aynı şey oluyor yani.
Hı. Ben de şeyde Warcraft'ın da filmi çıkmıştı ya. Mesela ben Warcraft filmine gene gitmedim çünkü dedim ama oyunun filmini beceremiyorlar çoğu zaman yapmaya abi. İşte internetten izledim çok şey almadım bu arada. Dandik bir filmdi bence yani. Çok aşırı iyi de değildi.
Evet, bayağı dandik bir film. Başrolünü de çok severim.
Ki ben ha Vikings'teki adam.
Şeydir. Vikings'teki Ragnar oynamıştı orada. <laughs>
Ben Warcraft'ı hiç oynamadım abi şu ana kadar da.
Hı hı.
Strateji oyunu oynadım işte. O filmden bir şey çıkmadı. O film bu arada ben gişede de iyi iş yaptı diye hatırlamıyorum yani. Biraz da aklım ona gidiyor. Lan şimdi Warcraft çok çok büyük bir şey.
Kendini çıkarttı. Yo yo, kâr etti film.
Bu arada kendi kendini çıkarttı da. Ne kadar etti?
Film yine kâr etti. Hatırlamıyorum canım.
O kadar ne bileyim.
Kaç sene oldu yani.
Benim çok duygusal bir yaklaşım aslında bilmiyorum. Ben böyle hoşuma giden sevdiğim bir şeyin çabuk para kazanacağız diye abi benim sevdiğim bir şeyin evreni daha iyi olsa film yapmaya çalıştıkları şey kötü olacak diye düşünüyorum. Çünkü hep kötü oldu şu ana kadar. Bu da yani keşke yapılmasa diyorum içinden. De tabii engel olamıyorum kesinlikle yapılmasına, yapacak adamlar illaki. Oyun için abi çok pahalı bir fragman yapıyormuşsun gibi oluyor bir yerde.
<laughs>
O da hani millet oyuna giderse oyunu oynarsalar ne mutlu bana. Millet gelir daha da D&D oynayan insan çıksa mesela güzel olur. RP bir kültür haline gelebilir mesela Amerika'da. Yani daha da büyüyebilir kendi kültürü. De olmayacak büyük ihtimalle.
Amerika'da zaten ciddi bir kültür. Yani o dünyanın kalanına iş yaparsa yapar.
Amerika'da D&D hiçbir zaman küçük olmadı kankacığım.
Hı.
Sadece medyaya sızmıyordu. Şimdi D&D oynayarak büyümüş son nesil çok ciddi senaryo yazdığı için D&D her yerde gözükmeye başlandı.
Doğru oğlum.
Dünyada zaten hani ilgi çekmeye falan başlandı.
Hı.
Birazcık da geekliğin hani Marvel'ın da getirdiği şeylerle falan daha popüler olduğu bir dönemde olduğumuz için o insanlar gün yüzüne çıktı.
Hı. Hı. Evet.
Ama zaten vardı yani. Dünyanın en büyük RPG oyunu oğlum yani ne oynarsak oynayalım D&D'den esinlenilmiş bir şey. Ve Amerika bunun bayağı şeyinde, kalanında, dünyanın kalanında etkisi arttı aslında.
Tabii canım nasıl? Hı.
Yani bize gelmeye başladı açıkçası.
Ha işte yani bak bunu mesela arttırabilecekse film en azından derim ki bir amaca hizmet ediyor. İnşallah olur ama benim içimde olmayacağı yönünde gidip geçiyor sürekli olarak.
Diziye belki o bile çok zor. Ama yani 2 saatlik filme de D&D'ye fazla bir şey yapamazsın.
Kankacığım demir söktüm ben.
En fazla nedir işte Hasbro'nun D&D bu arada.
Yani.
Hasbro işte Warner Bros. Kim yapıyorsa artık ona satmıştır, parasını kazanmıştır. İşte game designer'ların 2 senelik maaşını öder. Anladın mı? O bile bir şeydir benim gözümde. Hani çok mutsuz olmuyorum böyle şeyler olunca. Çünkü para kazanıyor oyun şirketleri, iyi oyun yapan şirketler.
Hı.
Yani çok da umursayamıyorum çünkü belli ki bunlar da umursamıyor, anladın mı? O title'ı sen yani D&D işi yapıp da Dungeons and Dragons kocaman yazıp sonra Honor of Thieves ya ufacık yazıp sonrasında da aktörlerin adını iyice ufaltıp yazarsan ben derim ki sen de zaten D&D'nin sırtından para kazanmaya çalışan bir şeysin.
Yani işte. Hı.
Kendi varlığıyla ortaya çıksa zaten her türlü satar abi.
Ya bu arada şey diğer kadroyu madroyu hiç bilmiyorum. Yönetmen yazar kadrosunu falan filan da eğer D&D oynamış, D&D'yi seven insanlarsa güzel iş çıkartabilirler de hiç sanmıyorum.
Boş beleş. Boş beleş iş. Kankacığım bu tür işlerde takımın, kadronun hiçbir kıymeti yok. Ya bu çok stüdyonun sipariş işi.
Hı.
Her noktasına da el atarlar ya. Hep öyledir bu işler. Şeyi de düşünüyorum şimdi. Oyun işleri Fallout'u konuştun az önce. Fallout da yine dediğim gibi hikayesi ne ki yani, anladın mı?
Hı.
Her şeyi anlatabilirsin. Warhammer mesela lisansını kankacığım diyor ki şu karakterleri kullanabilirsin, şu evreni kullanabilirsin. Minnacık hale getirip satıyor. Warhammer bütünen hiç kimseye lisans vermedi bugüne kadar.
Hı.
Biliyorsun zaten.
Hı hı. Tabii canım kendi oyunlarında dahi hep bölüm bölümdür yani.
Oyunlarında falan da.
Hiçbir zaman tüm evreni vermedi hiç kimseye.
E tabi zaten altından kalkılamaz bir iş. Bir yandan da herkes Warhammer'ın farklı farklı parçalarına şey yapabiliyor.
Hı
Maruz kalıyor o oyunlar falan sayesinde.
hı.
İyisi çıkar, kötüsü çıkar. Onu umursamıyor. Bence D&D'de keşke kendini öyle yapaydı. İsmini komple satana kadar ufacık bir alanını şu şöyle bir campaign anlatabilirsiniz.
Bence de.
Mesela şu karakterler olabilir tarzında kendi yazdıkları belli başlı hazır karakterlerden, campaignlerden verebilirlerdi.
Hı.
Öyle yapmamışlar. Belli ki kötü bir iş olacak.
Bence de bana da öyle geliyor. Yani aksine gösteren herhangi bir işaret yok ne yazık ki elimizde.
Kanka
Keşke olsa da desek belki iyi çıkar film diyebilsek.
oğlum film ışığından da belli olur. Burada renkler açılmış. Her yer caf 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 canlı canlı.
Hı.
Işık kaynağı belli değil.
Dikkat çeksin.
Hiç olacağı yok o işin. Tek duyuru haberimiz kankacım film değil, dizi değil. Payday 3 geliyor.
Aa, kaç yıl sonra geliyor lan?
Bayağı. <laughs> Yani 12-13.
Oğlum PD2 Sonsuz'dayken oynuyordunuz denizde falan filan. Onu hatırlıyorum ben.
Evet.
12 yıl mı oldu o zaman üzerinden geçeli? 10 yıl mı oldu?
10 yıl sonra yenisi geliyor kankacım.
Valla Payday güzel oyundu. Ya, özellikle bir araya gelip oynaması keyifli bir oyundu. Güzel çıktığını mesela Left 4 Dead'de mesela çok severim ben co-op oynamasını. O da Üçüncü oyunu çıkacak çıkacak diye oldu.
Kanka milyon, milyon tane Left 4 Dead oyunu çıktı sonrasında. Ben sana bir tane ayarlarım.
Gerçi doğru.
Sıkıntı yok.
Ben World War Z'yi oynuyordum mesela. O da çok keyifli oluyordu oynaması.
O da Left 4 Dead'in çakması.
İyi yani.
Sonra Left 4 Dead'in yapımcıları ayrı bir oyun yaptı.
Tabii canım.
Back 4 Blood muydu neydi öyle bir şey.
He bir şey neydi? Öyle bir şey çıkardılar daha yeni çıktı oyunda.
O da yani çok vasat bir oyundu bu arada. Oynadım birazcık da. Vasat oyun.
Ben oynamadım.
Payday inşallah öyle olmaz. Payday'in kimse klonunu o kadar da yapmadı. Hani hırsızlık, heist oyununu falan yapalım gibi olmadılar hiç.
Hı hı.
Şey yani gizlilikle gitmek istersen tekrar tekrar deniyorsun.
Hı.
Mesela biz denizde şey çok yapmıştık. Müze soygunu var kankacığım. Resim çalıyorsun.
He.
İki kişi giriyoruz Death Wish'te. Hiç görünmememiz lazım. Görünürsen ölüyor çünkü sessiz kalman gerektiği için ekipmanla falan da giremiyorsun.
Hı.
En az 200 defa denemişizdir kankacığım onu. Mükemmele ulaştıracağız diye. Yapıyoruz yani. Tatmin olmuyoruz. Daha iyisini de yaparız deyip bir daha giriyoruz olaya. Kanka kurşun sıktık olmadı falan deyip bir daha şey yapıyoruz falan. Çok keyifliydi onlar.
Kardeşim oraya Juggernaut suit'la gireceksin. Elinde minigun'la öyle gideceksin. O orası öyle oynanır biraz.
O kolay. O kolay. <laughs> Onu zaten yaptık milyon defa. Onda sıkıntı yok.
<laughs> O çok keyifli oluyor. Tarr diye gidiyorum böyle bayılıyorum ona.
İşte yani her oyunda vahşet yok edelim.
<laughs> Evet o.
Tükürelim, milletin suratına tükürelim. Yeme itlik yapalım, mırtlık yapalım. Başka da bir bilmesin. Yemin ediyorum bıktım ya. Kapat ulan. Kankacığım o zaman sana sürpriz haberim.
Bana sürpriz haberin hadi bakalım.
Ben son 2 haftadır bir yiyorum kanka. Sana da hiç haber vermedim özellikle. Kanka 33 bölüm Kurtlar Vadisi izledim ben son 2 haftada.
Patlat hadi.
<laughs> Sana bunu anlatmak isterim.
Kral.
Devam da edeceğim bu arada bölüm <laughs> şeyine, ilk sezonuna.
İlk 97 bölüm çok iyi derler.
Bir çok iyi değil. Şey gibi böyle. Bazı ülkelerin rock şarkıları vardır ya böyle herkes çok iyi olduğunu düşünür ama gibidir.
Evet.
Kurtlar Vadisi'nden ben doğrudan o vibe'ı aldım girer girmez kanka. Şeyi anlıyorum çünkü 2003 senesinde televizyon dizilerini falan hatırladığım kadarıyla belli ki o dönemde çok iyiymiş, anladın mı? Rakiplerine göre falanlarına göre. Ama şu anda hiç şey değil ya. <laughs> Yani o kadar da iyi bir dizi değil oğlum. Bayağı yani oyunculuklar kötü. Bu arada Necati Şaşmaz'dan bahsediyor başrol. Hiç oyunculuğu yok adamın.
Tamam adam da şey yönetmen akrabasıydı diye onu başrole koydular diye biliyorum ben.
Ama kankacığım ilk bölümde Ali'yi oynayan adam onun kardeşi.
O kadar bilmiyorum.
Zaten böyle dizinin de yaratıcısı.
Hı.
Bir yandan da öyle de bir durum var. Hani akrabalık payı yani artık abi kardeş yani abi.
Ha işte öyle akrabalıktan giriyordu adama.
<laughs> Aynı kan. Bunun dışında kankacığım ben hikayeyi çok beğendim lan. Şey hikayesi bana çok her zaman ilgi çekici geliyor yani. Herhangi bir mafyanın içine ajan sızdırılmış.
Hı,
Kullanması gereken adamla çok iyi bir arkadaşlık geliştiriyorlar falan filan. Böyle adam gitgide mafyalaşıyor falan.
hı,
Şu ana kadar gördüğümle söylüyorum.
hı,
Abi son derece keyifli aslında bu hikaye ama içten içte birazcık patlıyormuş gibi geldi. Bir diğeri bölümler hala daha çok uzun.
hı.
Her zaman çok uzun dizi yapmışız yani onu tekrardan hatırlamış oldum.
Gelişim kanka işte bak.
Ha?
Bir saatle maksat, bir saatlik maksat, 3 saatlik dizi çekebilmekte işte. Bak bir film boyutunda dizi çekiyor bizim yönetmenlerimiz.
Kankacığım ben şey anladım. 10 senede 1 saat atıyor anladım. 10 senede 1 saat atıyor diziler. <laughs> Zaten 1 saat olmasa dizi max 30 dakika olsa bölümler dizi 10 numara olurmuş kankacığım. Yani dizi bana ağırlıkları varmış gibi geldi.
Hmm.
Keşke şimdi bir tane delikanlı çıksa da bir tane bir şirket parasını tekrardan şey yapıp Kurtlar Vadisi yarım saat. Çok iyi olur dizi.
Allah aşkına inanılmaz. O fan işi olarak büyük ihtimalle yapılabilir yani o fan işi olarak.
One Piece var ya kankacığım, One Piece'in şeyi.
Onu da yapacak fan var mı ya? Ya One Piece gibi bir şey olacak harbiden de senin dediğin.
<laughs> Aynen öyle bir şey lazım. <laughs>
Kurtlar Vadisi yaparsın sen de.
Ben ne yapacağım kardeşim ya, ben yapsın.
<laughs> Direkt topu atıyorum şu anda.
<laughs> Direkt bana kilitledi bak ya.
Yaparsın yaparsın aslan hadi. Allah Allah. Kurtlar Vadisi'ni ben şeye hatırlıyorum işte. Babamgil izlemeye başlamıştı. Babam mafya işlerini sever.
Oğlum net ya, bak benim babamın dizi izlediğini ben daha haftalık olarak 2 defa falan gördüm.
Ben Godfather'ın en sevdiği filmi.
Bir tanesi Kurtlar Vadisi'ydi ki Kurtlar Vadisi'ni şöyle izliyorlar.
Hı hı.
Arkadaşlarıyla falan eve toplanıyorlar abi.
Ha bizimkiler de. Teyzemgile giderdik.
Ha işte ya
Ve işte babam, Yaşar eniştem, amcam.
benim bir de ya anne baba ayrı biliyorsun işte. 7-8 kişi toplanıyorlar, Kurtlar Vadisi izleniyor. Yanlarına giremiyorsun. Şey oluyor böyle, bir şey sormaya giriyorsun mesela. Lan bu dizi bir reklama girelim.
Sosyal ortam.
<laughs> Reklama girelim öyle gel falan. Ulan ne yapıyorsun?
İlgim bu kadar kanka. Benim şey Kurtlar Vadisi'ne işte.
Bilmiyorum, zaten devamına devam etmem ben bu arada.
Tahminle biliyorum.
İlk 97'yi izleyeceğim çünkü artık şey oldum kankacığım. İlk 97 bölüm, ilk 97. Ömer bile artık yani. O bile yani. İlk 90. Tamam lan izledim, Allah belanızı versin demek için birazcık da girdim. Adamlar garip bir şey yapmışlar kankacığım. Temelleri çok iyi oturtmuşlar. Sonra yazım. Hikaye çok güzel, evren çok iyi, satılır, senaryo gibi.
Zaten onun temellerinde bayağı şey var işte. Türkiye'ye yer aldı. Türkiye'deki mafyaların falan filan işte adları değiştirilip karakter olarak konulduğu yerler falan filan var diye geçiyor hani.
Tabii ona da baktım bu arada.
O bayağı ilgi çekici bir şey aslında.
Varmış yani.
O bayağı ilgi çekici bir şey mesela izlenmesi olarak.
Evet yani kankacığım yani sadece ama Türkiye'de olması da değil mesele. Yani Kurtlar Vadisi nereye götürürsen götür satar.
Hı.
Onu söyleyeyim yani.
Abi canım. Zaten kanka.
Arjantin'de de Kurtlar Vadisi ya onu oraya da uydurursun, buraya da uydurursun.
Hı, hı,
Zort gezegeninde de yapabilirsin. Yani bir konsey var.
hı,
Konseyin içerisinde belli başlı güçler kontrol ediyor.
hı,
İşte şu karakter silahçıdır, bu karakter katildir, bu karakter kumarbazdır falan filan.
hı,
O sistem çok iyi Kurtlar Vadisi'nin içerisinde. Türk mafya tarihiyle bağımsız da çok iyi.
hı,
O denge şeyi falan filan her zaman görmek isterim.
hı.
Ama dizi çok uzun yazılmış. Benim ağırlık vermesini istediğim yerlere hiç ağırlık vermiyor. Bir de çok fazla boş yapan insan var. Yani 3-4 tane karakter boş yapsın diye var. Mesela Ömer Baba. Mesela Deli Hikmet. Bunlar geliyordu Amerika'da şeydi, İsrail'de, Filistin'de, o da bu da. Irak Savaşı da öyle mi zaten biliyorsun.
Evet.
Irak'ta şöyle mi böyle mi?
Meşhur.
E kardeşim gevgevini geç.
Bana içerik sun.
<laughs> Geç geç geç. Ben orada ya şey görmek istiyorum.
Hı,
Polat'la Çakır'ın kardeşliğini daha çok görmek istiyorum. İlişkileri nasıl gelişti mesela. Oraya da hiç önem vermiyor. 5. bölüm mü 6. bölüm mü ne tanışıyorlar kankacığım.
hı.
7. bölüm kardeşler.
Şimdi o düşün 2 saatlik içerik anlatmış oluyorlar o arada. Yani demek ki bu yüzden efsane olmuş.
Güzel, beğendim. Tavsiye ediyor muyum? Çöpe atacak vaktiniz varsa, ben mesela Premiere çalışırken ikinci monitörde izledim. Genel olarak söylüyorum. Böyle bir zamanınız varsa olur. <laughs> Öteki türlü hiç girmeyin, boş ver.
Ha, odaklanıp izlenecek bir dizi değil diyorsun ama.
Tabii yok. Kankacığım seni son 2-3 haftadır hep şaşırtıyor.
Hı?
Bir Recep İvedik, iki Kurtlar Vadisi. <laughs>
Ya Kurtlar Vadisi'nde pek şey yapmadım. Çünkü çok, çok baskı yedim Kurtlar Vadisi'nde Recep İvedik'ten pek şey ona şaşırmıştım yani.
Evet.
Ona bir şey diyemem hala da.
<laughs> Hadi gelelim The Bear.
Ayı.
Nasıl dizi?
Güzel dizi kanka. Da ben senin bu kadar yükselmeni bir anlayamadım. İyi dizi eyvallah da o kadar aşırı iyi de bir dizi değil yani.
Bitch please. Burada şimdi ben sana bir saat Bear veririm. Sen dersin ki ben Ben bir kültür katiliyim deyip bir daha izlersin o diziyi.
Ölüversin.
Sen nerede izledin bu diziyi?
Gözümden oldu.
Sağa sola baktın mı?
Ha, dizi güzel.
Televizyona, telefonunda oynadın mı?
Sağa sola baktım. <laughs> Yok, telefonla oynamadım.
Diziyi izledin mi? Fokus fokus bir şekilde diziyi izledin mi?
Diziyi fokus bir biçimde izledim. Dizi güzel. Dizi harbiden güzel. Dizi izlenmesi gereken dizilerden birisi bence de.
Evet.
O kadar bir girdin ki House of Dragon'dan falan filan girmeyeceğim. House of Dragon'dan girme.
House of Dragon'dan daha iyi oğlum bu dizi.
House of Dragon daha eğlenceliydi.
Net kesinlikle daha iyi.
Bence House of Dragon daha eğlenceliydi bu diziden. Teknik olarak çok iyi dizi bu arada. Eğlenceli açısından bence House of Dragon daha eğlenceli bir diziydi.
Eğlenceli dizim diye mi söyledim? Kaliteli dizi diye söyledim ben sana bu arada.
Ya kalitesi onun ya şey House of Dragon da gayet kaliteli bir işti.
Ama bu House of Dragon'dan çok daha kaliteli bir iş. Kanka yazımıyla, kurgusuyla, şeyiyle, her şeyiyle yani.
Ama çok da yazma falan cidden kurgusu falan çok güzel. Şeyler çok güzel. Kamera kullanımları falan çok güzel.
Evet.
O Chicago'yu cidden çok güzel göstermişler. Teknik açıdan çok çok başarılı dizi.
Ya sadece şikayet. Kankacığım şimdi ben sana bunu bir anlatayım. Bence neden çok iyi dizi.
Hı.
Nedir bu dizinin esas şeyi? Ünlü bir şef var. Şef abi ölen abisinin restoranını devralmış. Para sıkıntıları çekiyor ve olaya fitine olamıyor. Bir türlü o şeyle, çevresiyle uyuşamıyor.
Hı hı. Evet.
Onlar birbirlerini değiştiriyor. Herkes birbirini değiştirmeyi aslında somurmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bunu kaç dakikada sağlıyor sana kankacığım dizi biliyor musun? Ben bugün birinci bölümü tekrardan izledim.
Hı.
4. İlk 4 dakikada bunu oturtuyor dizi.
Evet. O jump cut'ları çok iyi kullanıyor mesela dizi.
Ve 3 diyalog var. Ve 3 diyalog var bunun içerisinde. 3 tane farklı konuşulan sahne var.
Hı hı.
O 4 dakika içerisinde birer ikişer cümle burada. Şimdi bunu House of Dragon yapamaz kardeşim.
Hı.
Bunu ayrı bir dizi yapamıyor kanka.
De işte iş çok farklı orada.
Ha?
İş çok farklı mesela. House of Dragon daha yavaş gitmesi gerekiyor.
House of Dragon'da bunu yapabilirsin. Yapamıyor yani. Yapamaz dediğim imkansız değil.
Hı.
Yapılabilir. Bunun yani o apayrı bir detay seviyesi o kadar yüksek ki House of Dragon'a göre ya da işte herhangi ayrı bir diziye göre. Konuşmadan çok fazla şey anlatılabiliyor. Çünkü oyunculuk iyi, yazım iyi, senaryo çok güzel. Yani House of Dragon falan bence bunun kalitesinde işler değiller. Onu söyleyeyim yani.
Yani dizi harbiden çok güzel. Gerçekten negatif duygular da uyandırabiliyor mesela. Ben dizinin abi ilk bölümlerinde darlandım çünkü o şey jump cut'ları çok iyi kullanmış bence dizi. Hatta jump cut en iyi kullanılan dizilerden birisi.
Darlan zaten Darlan diye var.
Zaten amaç o ya zaten orada da darlandırmak için bazı açılar.
Zaten Darlan. Oğlum yani ikinci sahnesine geliyorsun, yine ilk bölümden devam edeceğim. Para muhabbetleri konuşuluyor. Carmen'in o kestiği yani bıçaklardan şikayet ettiği nokta var ya, hatırlarsın orayı.
Hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bıçak konuşuluyor. Mutfaktaki en önemli şeylerden bir tanesi.
Hı
Mutfağın pisliği, mutfağın düzensizliği konuşuluyor. Para sıkıntıları konuşuluyor. Bir de üstüne ekmek mekmek kötü falan filan. Ya herkes 4-5 tane konuyu aynı anda konuşuyor dizi. Bölümler boyunca hep bu böyle. Herkesin ayrı bir motifi var. Hiç kimse ağzına ilk gelen şeyi söylemiyor. Bak bu arada House of Dragon'da bu çok olan bir şeydi.
hı.
Bilirsin gıcık olurum. Bıçaktan bahsederken orada aslında ne kadar düzensiz olduğunu konuşuyor dizi.
Hı hı.
Restoranın ne kadar düzensiz, ne kadar el yordamıyla yürüdüğünü, ne kadar böyle düzensiz yürüdüğünü falan belli eden bir şey o aslında.
Hı hı.
Mesela kankacığım şöyle bir örnek vereceğim. Bir mutfakta şefe ait olan tek şey bıçaklarıdır abi. Biliyorsun değil mi olayı?
Hı hı.
Şefler kendi bıçaklarını getirirler.
Bıçaklarını bezleriyle getirirler.
Mesela bu restoranda o yok. Anladın mı? O kadar zaten düzensiz olduğunu hiçbir şey söylemeyerek belirtiyor. Bilen bilir onu.
Ya tabii.
Anladın mı?
Ya ve zaten orada şey farkı da var. Hani adamın ne kadar aslında Bulunduğu yerden üst bir seviyede olduğunu da o sahne çok güzel gösteriyor.
Tabii.
Adam bıçaklarını açıyor. Japon bıçakları abi. Üzerlerinde bıçak ustasının damgaları falan filan var. Yavrum burada adamlar kör bıçak kullanıyorlar da.
Hı hı.
Ekmeği işte fırıncıda ekmeğin altında teknik falan bilmiyor adamlar.
Evet, su koy. Bu arada ya kankacığım o da mesela ne yemek yapmayı bilmeyen insanlar vardır.
O farkı görebiliyorsun direkt. Hı,
Fırın tepsisi koyun. İlk noktası budur abi. Yani o kadar basit bir şey daha herif bilmiyor.
hı,
Ve sana hiçbir yerde açıklamıyor. 8 bölüm boyunca hiçbir yerde de ya söylüyor bazı şeyleri. Tabii altına su koy falan filan diyor.
hı,
Orada öğrettiğini görüyorsun. Ama demiyor ki bu zaten fırıncılığın temel tekniğidir. Yani bunu bilmiyorsan neden ekmek yapıyorsun? Öyle bir mesela konfortasyona gitmiyor. House of Dragon'da falan bu ekstra cümleler var kankacığım. Benim esasen bu Bear'ı çok daha üst seviyeye koymamın sebebi o.
hı,
Anlayan anlasın. Biz gösterdik mi, konuştuk mu üstüne?
hı.
Tamam. Anlamadıysan daha iyi ekmek yapmayı öğretti. Anladıysan sen daha bu kadarını bilmiyorsun, nasıl yürüyor lan bu restoran falan moduna giriyorsun.
Doğru, o güzel şey. Yani değil mi? Dizi abi değil mi? Anlatımda falan daha güzel. Ben daha çok şey kısmındayım dediğim gibi hani. Dizi teknik olarak cidden çok güzel. Çok güzel anlatım yapabiliyor yani. Dizi şu anki çıkan bizim izlediğimiz dizilerin %90'ından çok daha üstte bir dizi gerçekten. Anlatım olarak, görsel anlatım olarak.
E tamam. Ben de zaten öyle diyorum yani.
O konudaki aynı fikirdeyiz kesinlikle. Ben yalnızca şey konusundayım. Eğlenme konusundayım. Mesela bu dizi ben House of Dragon'da fazla eğlendiğimi hatırlıyorum. Ha, bu dizide eğlenmedim değil.
Abi ama bu dizi zaten seni eğlendirmek için var olan bir dizi değil.
Bu dizi çok güzel bir dizi. İzlemek keyif alarak.
Bu dizi hikaye anlatmak için var olan bir dizi. Senin çerez dizin değil.
Yani bir hikaye görüyorsun burada. Zaten evet sıkıldığım noktalardan birisi de oydu abi. Çok gündelik bir hikaye görüyoruz ya hatta. Ben hatta şunu derim lan bu kesin bir restoranda olmuştur veya oluyordur şu anda.
Hı-hı. Abi ben bugüne kadar çok fazla şef işi izlediğim, şefler reaksiyon gösteriyor tarzında videolar izlediğim kadarıyla söylüyorum.
Hı, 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 hı.
Profesyonel mutfak hiç aşağı beş yukarı böyle ya. Özellikle ilk başlarında, ilk oturtma dönemleri.
Hadi abi canım.
Mesela Gordon Ramsay çok küfrediyor falan derler ya. Gordon Ramsay aslında o kadar küfreden bir şef değil.
Evet.
Hani Gordon Ramsay'nin kendi ustasından falan bahsederler.
Abi canım şeyler falan.
Onun ettiği küfürleri yanında viski miski falan oluyor böyle.
Yok Marco Pierre White o kadar sövmüyor gerçi.
<laughs> Anladın mı?
Hı. Ya Marco Pierre White'ı ben ayrı severim yani. Gordon Ramsay'i de severim de o adam apayrı bir kalitede.
Kankacığım Marco Pierre White şey olmuş bir adam.
Kaşarlanmış bu adam.
Yaşlanmış artık.
Evet.
Birazcık daha böyle tonton dede modlarına girmeye başlamış ve biz hep o zamanlarda gördük.
Tabii gençliğinde çünkü falan restoranda böyle terbiyesiz varmış.
Gençliğini falan görmedik tabii.
Birkaç röportaj vardı o müşteri kovarmış direkt. Hatta şey açıklaması falan vardı ya. Hani bura benim evim gibi. Evimden önce burada zaman geçiyor. Ben evime gelip bana hakaret ediyorsun. İzin vermem diyor. Kovarım seni diyor adam.
Tabii tabii. Ya şey de öyle, çalışanlarına falan da öyle. Yani restoran kültürü birazcık o ya toksik bir kültür demek istemiyorum ama vahşi bir kültür.
Hı,
Yani harbiden restoranda çalışan herkes birazcık vahşi oluyor.
hı,
O düzenini oturtana kadar herkes böyle takımı iyi kurarsın ya böyle 3 sene 5 sene alsa bile.
hı. Tabii canım.
Herkes kendi işini yaptığı bir dönemi vardır. Beşiktaş'ın mesela şeyi var. Metin Ali Feyyaz dönemi.
Metin Ali Feyyaz.
O noktaya gelene kadar herkes birbirinin anasına bacısına. O noktaya <laughs> geldikten sonra oturduk. Hiç kimseden çıt çıkmıyor ondan sonra.
O Burnt'te de öyleydi ya. Sen ne izlediydik?
Hı-hı.
Bir tane manyak su şefin burnunu kesmişti. Şey diyordu ya sen hapse giriyordu.
Kanka oluyor. Ya bu tarz hikayeler çok var ya sağda solda ya. Bir garip yani harbiden.
Yani aşırı stresli bu ortam gerçekten. Güzel de yapmış ve yani ben mesela dizi aslında dediğim İzlerken darlandığım ama çok önemli noktalardan birisi abi bu ilk açılış sahnesinde bu jump cut'larla kamera ikide bir yere dönüyor. Sürekli o üst üste binen sesler var. Millet bağırıyor, sövüyor sürekli olarak.
Aynen abi.
Hiçbir iş ilerlemiyor.
Ben sırf bu yüzden çok hayranım diziye.
Nasıl darlandım?
Yani bunların hepsi kasti yapılmış şeyler ya.
Çok güzel iş yapmışlar ama ya.
Çok hayranım sırf bu yüzden.
Abi canım be, çok güzel yapmış adamlar. Ve gitgide azalıyor ya bu. Mesela o da çok ayrı bir güzellik aslında.
Tabii.
Dizide hikaye ve konu ilerlemesi de çok çok güzel.
Birazcık böyle ilerledikçe 5. bölümden 6. bölümden sonra ki burada şunu konuşmak istiyorum.
Hı.
Kankacım 7. bölüm.
Evet.
7. bölümde dikkat ettiniz mi bilmiyorum. 7. bölümün tamamı one take. Öyle gizli katlar falan filan da yok dizinin içerisinde.
Hı.
17 dakikalık 18 dakikalık bir aksiyon sekans, bir sekans var.
Hı.
Aksiyon sekansı diyor pardon.
Hı. Hı.
Ve tek tek seferde çekmişler kanka. Öyle boş yere falan da değil ya.
Helal olsun.
Git 7'ye bir daha dön. Bir daha dön, bir daha izle. 10 dakikalık monologlar var dizinin içerisinde. Oğlum 8 bölüm lan bu dizi.
7'de ne oluyordu lan? 8 bölüm, 7. bölümde neler oluyordu? Şunun aklıma gelmiyor.
7. bölüm sipariş şeyin patladı kankacığım.
Şey.
Tablet sistemine geç.
Ha o bölüm tek çekim miymiş lan?
Evet.
Abo. Çok büyük iş lan, helal olsun adamlara.
Ya diyorum ya Bear çok katmanlı bir iş abi. Ya tekrar tekrar izlemek lazım bazı şeyleri yakalamak için.
Hı.
Dizide hiç hand dublörü kullanmamışlar. Oyuncular kendi kesimlerini kendileri yapıyorlar. İlk bölümü hatırla. Carmy o sahneyi oynarken aynı zamanda sebze kesiyor aşağıda.
Onu hatırlıyorum. Aha. Riskli iş vallahi ya. Ondan fazla şey çok garip gitmiş lan dedim. Baya gerçekçi yapmışlar dedim. Meğerse gerçekmiş demek ki.
Tabii yani. Apayrı bir seviye dememin sebebi o oğlum. O üstüne oturup konuşup yani tekrardan bir şeyler okuyup hatta haberlerini okuyup milletin konuşmalarını falan dinleyip hadi lan falan deyip bir daha devam ettikçe daha da şekerlenen, daha da lezzetlenen bir iş yani.
Hı, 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 hı.
Garip bir şey oğlum ya.
Belki vallahi bir ikinci izleme daha çok keyif aldım. Mesela Breaking Bad benim için öyleydi. İkinci izleme daha çok keyif almıştım. Bunda bir daha bakarım. Ki çünkü bir de böyle dizi bulmak da gerçekten zor bir şey ya.
Hı hı.
Hani ulan izleyeceksin ilk başta iyi dizi ama pek sarmadı. Sonra bir daha izleyip daha çok keyif alabilmek yani dizide çok önemli bir şey. Tekrar izlenebilirlik özellikle dizilerde az olan bir şey zaten.
Evet.
Öyleyse hala bir daha bakarım çünkü şey bu arada cidden diziyi ben kesinlikle tavsiye ediyorum bütün izleyicilerimize. Bence izlenmesi gereken dizilerden birisi. Aşırı eğlenmedim diziyi izlerken ama bir daha izledim daha çok keyif alabilirim. Breaking Bad'de ben ilk izlediğimde o kadar aşırı keyif almadım ama 3 kere izledim ondan sonra ben o diziyi bir daha. Evet.
Bu tam ustalık, olgunluk işi kankacığım. Ben bu işi böyle yapabiliyorum. Ben böyle de senaryo yazarım, böyle bir çekerim. Siz üstüne konuşursunuz kardeşim. Eseyler yazılır benim dizimin hakkında seviyesinde bir iş. Harbiden de öyle bu arada. Aç bak sonrasında bir sürü şey var. Ufak tefek analizler, onlar şefler şey yapıyor, yorumluyor, ıvır zıvır.
Hmm.
Hikaye nasıl işliyor falan. Katman katman giden bir iş vallahi, ellerine sağlık. Ama ben korkuyorum ki bu diziyle alakalı. Çünkü ikinci sezonu geliyor.
Niye lan? Hadi be.
Evet ve yani şey de değil.
Ama çok güzel bittiydi abi hikaye ya değil mi? Çok tuttu dizi büyük ihtimalle. Hulu'nun da o kadar büyük işi zaten yok.
Abi on nasıl oldu bilmiyorum. Dizi çok da tutmadı yani. Deli gibi izlenen bir dizi değil bu arada. Yani çok övülen ama az izlenen bir dizi modunda şu anda.
Hmm.
Ne olacak? Ne yapacaklar? İkinci sezon nasıl gidecek? Hiçbir fikrim yok.
Yani ilk sezon hikaye çok güzel bitirdi ya. Devamına gerek var mıydı onu daha bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum.
Bence yoktu yani.
Çünkü ilk sezon bir story arc'sa onu çözdüler. İlk sezon derdi paranın olmaması. Finalde paranın olmama derdi bitiyor.
Evet.
Ama restoran işi her türlü yeni sıkıntı çıkar bilmiyorum. Artık ama
Kesin canım. Michelin almaya falan oynarlar falan filan belki gene. O da çok klişe bir şey ya artık.
sandviç yemişten verilmez oğlum. Sandviç yemişten verilmez. Fine dining şeydir, turudur, gayrıdır. İşte.
Yok lan dünyanın bir tane şey Endonezya'da bir tane şey var. Tek Michelin yıldızlı bir tane tavukçu var. Seyyar tavukçu.
Kankacım yani de evet. <laughs> Endonezya'da ne bulmuşsun ki?
Hani yapabilirler.
Yani Japonya'da da sushi lokantası var. Hani Türkiye'de belki bir tane kebapçı olabilirdi ama. O yani bir tanedir, anladın mı?
Bir tane Türkiye'de 3 tane alan yok Türkiye'de. Bir tane iki alan var diye biliyorum.
Yo yo, bir tane kebapçı yıldız alabilirdi. Hiçbir kebapçı yıldız almadı bu arada.
Ha.
Hepsi fine dining restoranları.
Ha.
Türk diye bir restoran 2 yıldız aldı. Yine iyi bu arada.
Bir ara gidip yemek lazım ya oralarda. Bakalım ne yapmışlar.
Ben hiç kimse hiçbir şey alamaz diye bekliyordum. Şaka yapmıyorum yani.
Ya ben alacaklarını düşünüyorum. Birkaç ay sonra illaki alır diyordum.
5 hours later.
Neyse hadi buraları da kestik kankacım. Bitirmeden The Bear. 10 numara dizi. İkinci sezonu birazcık korkutuyor.
Orada şey de vardı. Handmaiden's Tale vardı ya. Hulu'nun dizisiydi gene. Çok büyük ses getirerek çıktı.
İzlemedim, bilmiyorum. İsmini biliyorum da yani izlemedim.
Ya işte o diziyi ben de bilmişsem onun da ilk sezonu çok güzel ses getirdi. Çok iyi dizi dediler. Ben izlemedim bu arada diziyi. İki de çok bozdu mesela. O da inşallah Hulu burada bir kendine bir disiplin oluşturmamıştır.
Hı hı.
İlkini güzel yapalım, iki de bozarız diye. İyi bir iş çıkar inşallah.
<laughs> Öyle olsa yalan. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haftaya yine buralardayız.
Güle güle.
5. bölümle karşınızda olacağız.